Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videomu izleyerek bana destek verebilirsiniz. Yavrum yavaş, yavaş. Hem bunlarla sohbet edip hem de sizi biraz bilgilendirmek amacıyla bir video çekiyorum. Bu gördüğünüz tüm hayvanlar aslında çok sakin. Sadece tek zararları her yeri eşip e, o şekilde bir zarar verebiliyorlar. Yıllardır bunları besliyorum. Hiçbir şeylerini görmedim, bir tehlike durumlarını görmedim. Yalnız şu biraz tehlikeli. Dikkatimi çeken şey, bunlar da koyunlar gibi tırnakları var. Bu da benim tosun. Onlara bir tat şey getirdim. Kurabiye. Her türlü şeyi yiyorlar neredeyse. Ye yavrum ye. Ye yavrum. Tosun sana göre değil. Tosun sen uzak dur, ne olur ne olmaz. Kendine dikkat et. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Her gün bunları böyle besliyorum. Kendimde bir huzur, bir sakinlik buluyorum. Beni mutlu ediyor bunları beslemek böyle. Daha çok yaklaşabilirim. Ama onlar kaçıyor. Gördüğünüz gibi. Al, al yavrum. Herkes yesin hadi. Ye. Hadi dibime kadar geliyor bak. Buraya kadar gel. Birbirlerini çok kıskanıyorlar bunlar. Bir tanesi biraz fazla bir şey aldı mı diğerine saldırmaya çalışıyorlar. Ne oluyor lan orada? Biraz akıllı durun. İlk defa uzun bir video çekeceğim. Biraz uslu durun. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Bende bir şey yok. Uzak dur. Yine de sağ solu belli olmaz bunların. Ama çok sevimli hayvanlar aslında. Biraz kokuyorlar. Ağır bir kokular var, geldiklerini fark edersin. <laughs> Ne oldu? <laughs> Yalnız bir de komik bir hayvanlar. Enteresan hareketleri var. Böyle çok meraklı bir bakışları var. Baya büyükler, böyle ufak olduklarını aldanmayın. Bunlar da e, şunlar yavru. Bunlar da geçen sene yavrusu. Yapma lan. Yapma. Millet sizi izleyecek yahu. Sizi meşhur edeceğim. Millet sizi izleyecek. Sonra diyecek ya bunlar ne kadar yaramaz. Şu geçen senenin yavrusu. Bak bak, birbirlerini çok kıskanıyorlar. Neden rahat durmuyorsunuz? Birinizden ne istiyorsunuz ben onu anlamıyorum. <laughs> <laughs> Deli ya bunlar. Gel gel yanaş gel. Gel gel. Bunlar benim geldiğimi bir kilometreden hissediyorlar galiba. Her gün yemek getiriyorum bunlara. Artık kokumu mu biliyorlar? Çözemedim ama hep geldiğimde buradalar. Geliyorlar daha doğrusu. Buradalar değil de geliyorlar. Ne düşünüyorsun? Ne düşünüyorsun kara kara? İnsanlardan olmasa bunlar daha biraz şey yaşar, mutlu yaşar. İnsanlar bunlara çok zarar veriyor. Değil mi yavrum? Doğru değil mi? Buna ne kadar kendine gariban gariban duruyor. Bak, saldırıya geçecek gibi yapıyor. Kulaklarını dik dikti mi tehlikeli bir de hareket yapacak belli. Şunun kuyruğu sallayışa bak. Helikopter gibi. Ne oldu? Ne oldu? Bak. <laughs> Durun, akıllı durun. beş dakika akıllı durun ya, bir video çekeceğim. Bir video çekeceğim, akıllı durun. Diğer arkadaşlarınız nerede? Neredeler? Burada bekleyin, birazdan yemek getireceğim size, tamam? Anlaştık? Şimdilik hadi görüşürüz. Arkadaşlar izleyip beğeni atıp yorumda yazarsan çok sevinirim. Bu da bizim Tosun Paşa. Buna da bir isim bulacağım ama buna birine benziyor, isimleri karıştırırım. Hadi kendinize iyi bakın. El salla. El salla. Sallamıyor.